Elma
Burada şu anda var mı? Duruyorlar mı?
Bir tanesini Bir dakika.
He.
Ben bir daha ben bir ben bir kere daha bunları görmüştüm.
Zayıflamış.
Bir kere akşam geldik.
Nerede?
Şimdi işte akşam gör şey buradan düşüyorlardı onu gördüm.
Hı? Burada mı? O zaman onlar dün geldi. Dün mü bugün mü? Dün buraya akşam mı geldi?
Ha yok.
Bak bak yukarı
Şey
Arı, arıyorlar herhalde.
çıkacak.
tatilden önce.
Pardon gel. Yani cumartesi.
Hı hı.
Hatta cuma günü.
Abi kameraya bak.
Kerem buraya gelir misin? Efter kaç, Efter. Gelin bakayım.
Az bir şey yapın.
Ay.
Sessiz olalım. Ha, sessiz ol.
Buraya gel.
Bak bak şu amcanın arkasına geçin. Şu amcanın arkasına geçin oradan izleyin. Hadi. Hadi bak.
Oy.
Bak abi. Abi
Ana.
Hasan abi düşme abi.
geri geliyor.
Bak.
Bak bak çıktı. Bak gidiyor.
Diğeri akıllı akıllı çıktı. Ana bak yer tilki nerede?
Isırır o.
Anne.
Surata bak surata bak.
Sarıyor mu?
Tamam.
Servis lazım. Zaten ne diyorsun?